Mısır yağı ne kadar? Mısır yağı diyorum.
Mısır yağı değil. Sana mısır yağı.
Mısır nişastası.
beş yüz altmış yaşındaki kaplumbağa. Büyük bir kaplumbağa oldu.
Bir tane korku filmi vardı. Adını hatırlamıyorum. on üçüncü Cuma mıydı? Bir öğretmenmiş. Burada böyle değişik şekiller var. Bu benim yaptığım kaplumbağa. Halil'in yapmış olduğu devasa kaplumbağa benim kaplumbağa.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Bugün size güzel bir kurabiye yapacağız.
Ceyda Kasabalı kurabiyesi yapacağız.
Biz de ilk defa yapacağız. Bakalım güzel olacak mı? Hep birlikte deneyeceğiz.
Evet, şekilli kurabiye yapacağız.
Şekilli kurabiye.
Aynen.
Malzemeleri saymaya gerek var mı? Sayayım mı?
Var, sayalım.
Bir paket margarin,
iki yüz elli gram margarinimiz var.
yarım su bardağı sıvı yağ, üç dört bardak un.
Aynen.
Ne bu?
Damla çikolata.
Damla çikolata.
Ama bununla böyle göz, düğme falan hani şekil yapmak için var.
Kakao iki kaşık herhalde.
İki buçuk yemek kaşığı kadar kakao var.
Mısır yağı ne kadardı? Mısır yağı diyorum.
Mısır yağı değil. Sana mısır yağı mı?
Mısır nişastası.
Mısır nişastası da bir su bardağı.
Tamam. Pudra şekeri.
Pudra şekeri var.
Kabartma tozu.
Vanilya, bir tane de yumurtamız var.
Bir tane de yumurtamız var.
Şimdi ilk önce iki yüz elli gram oda ısısında bekletmiş olduğumuz.
Şimdi yirmi dört derece. Onunla başlayacağız.
Ben bu arada biraz hastayım. Ki
Sümeyye'nin sesi biraz az çıkıyor, o yüzden ben anlatacağım bu özel tarifi.
bu videoda ben çok yokum.
Yumurtayı kırıyoruz değil mi sonra üstüne?
Hayır. Bir yarım su bardağı sıvı yağ koyacağız.
Tamam.
Bunu koyduk. Sonra üstüne bir tane yumurta kırıyoruz.
Tamam, ne fark etti? Aynı oldu.
Olsun. Sırası öyle diyordu. Aferin at oraya aynen.
Başka?
<laughs> Sonra e, onları bir yoğur önce.
Bir şey daha mı atıyorduk sanki?
Hayır, şu an bekle. Şu an tozlara geçmiyoruz. En son eli de yoğuracaksın.
Bunları nasıl yoğuracağım? Elimle mi?
Neden öyle diyorsun?
Bilmiyorum ki.
Oy!
<laughs>
O yüzden yağın iyice yumuşamasını bekledim. Halil böyle şeyler çok aceleci. Hiç beklemiyor. Ya yağ biraz yumuşasın, göreceksin zaten. Kıvam alırken zorlayacak seni. Siz yağı iyice yumuşatın. Böyle yarım saat, bir saat kadar dışarıda kalsın, yumuşasın. Bu arada iki renkli bir kurabiye olacağı için bir kısmını vıcık bırakacağız. İçerisine kakao koyacağız. Daha katılaştıracağız. O ayrı duracak. Onun için de şöyle bir kap vereyim. Hadi sana. Bunun içerisinde de kakaoları yoğuracağız. Onu iyice yap. Ama şöyle bir şeyin azizliğine de uğrayabiliriz. Pudra şekeri bir su bardağı kadar çıkmayabilir. O yüzden ben de şey yapmayı düşünüyorum. Kalanını Toz şeker. Çünkü şekeri çok az olacak. Belli tadı az olacak yani. Boşuna mı bir su bardağı pudra şekeri? Evet. Çok güzel.
Hiç çıkmadı.
Hiç neredeyse çıkmadı. Bu da yarısına toz şeker koysak olmaz mı? Bence olur, biliyor musunuz? Sonuçta toz şekeri öğütünce de pudra şekeri oluyor yani. Bence bir şey olmaz. Ne dersiniz?
Bence de olur.
Eğer olmazsa bu tarifi denemeyin. Şurada getiriyorum.
Getiriyor musun?
İki gündür hasta olduğum için ev eczane gibi. Onu da iyice yoğuracağız. Sonra içerisinde bir su bardağı, bir yandan bir su bardağı mısır nişastasını hazırlayayım sizin için. Bu arada ben saçım dökülmesin diye gördüğünüz gibi gayet steril bir şekilde takılıyorum. Ama bunu buradan açamıyorum. Zaten nefes alamıyorum. Şöyle. Kendine hayrı olmayan bir makasla kesiyorum. Beni utandırdı şu an, normalde hiç karışmaz. Şimdi bir su bardağı kadar mısır nişastası koyuyoruz. Ya özellikle niye mısır nişastası dedi bilmiyorum. Bir bildiği vardır diye düşünüyorum. Tarifi nereden aldığımızı söyleyeyim. Ceyda Kasabalı. Hı. Bu kadar yeter. Bu da BİM'den aldık. iki yüz gram mısır nişastası diyor. Bir su bardağı bitti şu an zaten. Ey.
Getir dök onu da.
Ne?
Dök onu da.
Dökeceğim. Allah. Kahretme.
Aa, bu çok yumuşakmış.
E nişasta işte. Nişasta zaten kıyafetten falan çıkmaz. Ev hanımları şu an ağlıyor. Onu iyice yedir.
Aa, vıcık vıcık oldu.
Niye sevemedin mi? Allah'ım inşallah güzel olur. Yani vallahi rezil olursak <laughs> tarifi fail olursa yine koyarız da. Şimdi ne kaldı geriye? Bir paket vanilya diyor.
Vanilyayı da dök.
Kabartma tozunu da unla beraber koyacağız. Vanilyanın tamamını, kabartma tozunu da bir çay kaşığını koyacağız. Bu çok fazla kabarsın istemeyen bir kurabiyeymiş. Döküyorum yavaştan. Bu bir su bardağını önce bir karıştırsın. Vıcık vıcık değil mi? Ee, son su bardağını koymadan önce yarısını falan bir tık vıcık kalacak şekilde içerisine şey koyacağız. Ee, kakao koyacağız. Ondan burada kakao.
Ama ikiye ayırıp.
İkiye ayıracağız zaten. İşte ondan bahsediyorum. O yüzden bir tık vıcık bırakacağız bunu. Sonra bir kalanı ekleyeceğiz. Devam ediyorum Fariş.
İkinci bardağa geçtik. Allah. Halil mutfağa alıştı artık. Eskisi kadar dağıtmamayı öğreniyor mutfakta.
Aşkım ben zaten dağıtmıyordum ki.
Nasıl yalan?
Ne zaman dağıttım en son?
Sürekli dağıtıyorsun. Mutfağı. Çok konsantre çalıştığı için konuşmuyor. Ben de dedim ki ben sesim çok kötü, ben videoda konuşmam, haberin olsun dedim. Ya bir şey söyleyeceğim.
Aa, elim kurtulmuyor ya.
İşte.
Çamur gibi saplandı.
Üçüncü bardaktayım. Unum bitti. Çok güzel. Ben sana un alalım dedim değil mi?
Aa. Ben alalım dedim ben sana ama al, almaya gitmedin.
Halil'cim ben niye almaya gideyim? Zaten hastayım.
Ben alayım dedim, sen yeter dedin.
Yetmez dedim.
Pudra şekeri de alacaktım.
Al işte. Unumuz bitti şu an. Yetti mi peki? Nasıl hamur?
Bakayım bir yoğurayım da hep güzelce.
Yor şey kalırsa eğer getirir gideceğim. Bizim az önce unumuz bitmişti. Halil gidip un almış. Almış derken aldı yani, haberimiz vardı. <laughs> Gidip aldığında. Şimdi şu kavanozun içine boşaltayım.
Hmm. Üç bardak mı koymuştuk?
Üç koyduk.
Bir yarım daha koy bence.
Bakacağım şimdi. Önce şunu bir önce şunu şunun içine boşaltalım.
Ondan sonra bakalım.
Tamam.
Onu da yanlış almışım.
Onu da yanlış almış o kadar. Bunun üzerinde normalde şey yazıyor. Pastalık, böreklik yazıyor. Halil poğaçalık, ekmeklik almış. Neyse olsun.
Aynı şey.
Un undur ya. Ama pastası böreği şöyle eskiden öyle miymiş? Şimdi hamurun kıvamı şöyle göstereyim. Yumuşak ama bir tık daha böyle şey olması lazım. üç bardak kondu. Şimdi yarım bardak daha koyup ayıracağız. Kakao koyacağız içine. Sonra bir yarım daha koyup beyaz kısmını ayarlayacağız. Şimdi içerisine ben bir yarım bardak daha koyayım.
Tamam yeter o bence.
Şöyle şu kadar daha koyacağız. Hadi şunu bir karıştırsın. İşte onun içerisine kakao gelecek, sertleşecek. Daha rahat şekil verebilmek için. Aa şey koymadık, kabartma tozu koymadık. Ben de diyorum ki bir şey unuttuk. Şöyle bir çay kaşığı kadar koyduk. Göz kararı. Ama siz bir çay kaşığı koyun olur mu? <laughs> Kesin benim bir çay kaşığı değildir, o ayrı mesele de.
Biz ustayız çünkü.
Biz, biz mutfak ustasıyız. Tamam. Şimdi bunu birazı da şunun içerisine ayıracağız.
Biraz daha yoğurayım da bu kabartma tozu karışmadı sanki.
O zaman karıştır. Güzel oldu kıvamı, iyi. Ele yapışmayan, şekil alan.
Biraz yapışıyor sanki. Yok, yapışmıyormuş.
İyi iyi bence.
Evet, şimdi ayırıyoruz bunun içerisinde. Hayır, bir kere sana mayalı hamur kap şey yaptıracağım. Bakalım seninki mi güzel kabarıyor, benimki mi?
Neyi yaptıracağım?
Hamur yaptıracağım. Ekmek. Böyle kabarması lazım. Benim elim hiç kabartmıyor o hamuru.
Ben kabartırım.
Evet, şimdi bunu ayır şunu artık içine.
İkiye mi ayırayım?
Bir şey olmaz, fark etmez, böyle ikiye.
Tamam.
Şunu mesela bunun içine koy.
Bunu koysam?
Şu daha az.
Bunu daha hızlı yapayım ben.
Tamam, bunun içine koy. Ben bunun içerisinde şöyle iki yemek kaşığı kakao koyacağız. Bir, iki.
Buna bir tık daha un lazım bence. Onu kakaoyla iyi olmuştur da.
Koyayım mı birazcık daha?
Şimdi değil. Bunu yoğurayım önce.
Onu yoğur. Ama önce onu bitirseydin elin kakaolu olacak.
Ha, o zaman koy. Çok koyma. Biraz. Yeter.
Bunu yoğurayım mı ben?
Ben yoğuracağım.
Tamam. O zaman bunun fırını açıyoruz. yüz seksen dereceye ayarlıyorum fırını. Canım kaç gündür dondurma istiyor ama Halil hiç izin vermiyor yememe.
Hasta oluyor sonra.
İyice fış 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 fış. Biz bu arada e, ne kadar un koyduk? Üç buçuk, dört koyduk. Tam dört oldu bizim için. Nasıl?
İyi gibi.
Tamam. Şimdi tepsiye çıkartıp şekillere başlayacağız. Birlikte şekil yapacağız şimdi. Hangi şekilleri yapacağız? Ben kalp yapacağım. En kolay o. <laughs>
Kaplumbağa yapalım bence. En kolay o.
Kaplumbağa zor ya. Nasıl yapıyormuş ki?
Hayır kolay. Dört tane, beş tane bacak.
Kaplumbağa kaç bacaklıdır?
Dört.
Niye beş dedin o zaman?
Bir tane de kafa için.
Evet. Şimdi burayı biraz temizledim ben. Her zaman olduğu gibi.
Şimdi şekilleri vermeye başlayacağız.
Şimdi şekil vereceğiz. Evet. Şimdi Halil kurabiye için şekil verecek. Şöyle. Burada tepsinin içerisinde bir şey koyduk. Hmm, yağlı kağıdı. Kurabiye olarak hamur, hani şey böyle gözleri içinde şunu kullanacağız. Şimdi. Bu arada bu tezgahı değiştirmek istiyorum. Ahşap yapmak istiyorum ama Halil çok yanaşmıyor. Neden yanaşmıyorsun?
Böyle çünkü uğraşmak istemiyorum.
<laughs> Çok, çok şey bir basit oldu. Bu biraz büyük olmadı mı sence?
Böyle minnak minnak.
Daha küçük yapsan o.
Ben büyük kaplumbağa istiyorum.
Şey mi bu? elli yetmiş yaşında kaplumbağa.
Yaşlı kaplumbağa.
beş yüz altmış yaşındaki kaplumbağa. Şurada yapsaydın keşke.
Bak.
Bir, sonra oradan alıp buraya koyması zor olacak çünkü.
Yo, zor olmaz, aynı olur.
Böyle yuvarlak yapıyoruz. Bunlar kaplumbağalarımızın ayakları. Fındık boyu, fındıktan biraz büyük oldu benim ama.
Şey dağılmayacağını söyledi videodaki kadın. Dağılırsa eğer <laughs> bizlik bir durum yok. Tarife uyduk biz.
Aa, tamam bir tane.
Şimdi kesin benim dediğime gelecek arkadaşlar. Göreceksiniz. Bunu buradan alırken buraya koyarken dağılacak bu.
Ne oldu? Bence dağılmaz ya. Neden dağılsın ki?
Bilmiyorum artık. İçimden bir ses öyle dedi.
Bu da beyni.
Kafası. Kafası biraz daha uzun olmayacak mıydı onların?
Yok böyle. İşte.
Şurayı biraz birleştirse miydin?
Aa, bacakları ezildi. Şimdi
Halil'in hoşuna gidiyor böyle şeyler. Şimdi de kabuğunu yapacağız.
ceviz ceviz kadar var mı bu?
Cevizden biraz büyük gibi sanki. Ne ceviz olduğuna bağlı. Belki pikan cevizidir. <laughs> O daha büyük oluyor, daha küçük oluyordu sanki. O şu kadar falan oluyordu onlar.
Şimdi bunları böyle yapıyoruz. Çok hafif bastırın demişti kadın.
Sana üzerine şekil verebilmek için kürdan lazım ama kürdanlar nerede bilmiyorum.
Kürdan lazım.
Şu an vallahi uğraşamam. Al bıçakla yap.
Kürdanla yapacağım.
Ya kürdan nerede bilmiyorum.
Kürdan şeyliydi. Buradayım. Burası dağınık kız buralar.
<laughs> Burada arkadaşlarımıza aldığımız hediyeler var da onlar var.
Gel.
<laughs> Geliyorum. Onları daha toparlamadık. Aman ev hali dağınık olur çalışıyorum ben falan diyormuşum. Şaheser yaratıyor gördüğünüz gibi. Ben bir de Halil'i yapacağım kurabiye olarak. Uzun ve savruk Rapunzel saçlarını. Çok hastayım ya.
Ha.
Of, bir iyileşemedim. Vay, helal olsun kız.
Güzel oldu değil mi?
Yalnız biraz gerçekten büyük bir kaplumbağa <laughs> oldu.
<laughs> Minnak kaplumbağa ya. Şimdi bunu nasıl açıyoruz?
Ver açayım.
İşte.
Açtım. O da parçaları iyiydi, iriydi. Gözleri biraz büyük olabilir onun. Bakalım. Hiç, hiç bakmadım çünkü.
Bu bunu bu nasıl parça kız?
Büyük mü gerçekten? Büyük mü gerçekten? Bakayım bir eline göster. Oha! O nasıl bir şey ya? Biraz yanlış almışım ben.
Aşkım.
Ama şey zaten iri parçalı diyormuş. Çok önceden almıştım. Bu kurabiye yapacağım nereden bileyim? Büyük gözlü olsun ne olacak ki? İri gözlü bir kaplumbağaymış bu. Sulak yerde <laughs> büyümüş gözlere bak.
Canavar gibi oldu kaplumbağa yüzünden. Şimdi bana hadi kaplumbağa başar.
Bunun Bluetooth'u mu açık ya? Fotoğraf çekti bu kendi kendine. Ben yanlış yerde dokunmuş olabilirim.
Başarabilirsin kaplumbağa.
Evet. Şimdi sıra bende. Ben de yapacağım.
Tamam.
Tut kamerayı.
Hangimizinki daha güzel olacak?
Ben seni yapacağım. O yüzden şimdi öncelikle ellerimi yıkadım bu arada arkadaşlar.
Yıkamadın, yalan söyleme.
<laughs> Yıkadım. Bu Halil'in kafası. Yüzüne bakıyor.
Beni mi yapıyorsun?
Evet, seni yapıyorum. Uzun ve Rapunzel lülük saçlarını.
Saçlarımı nasıl yapacaksın?
Savruk saçlarını.
Direkt oraya mı koyacaksın?
Çene, çene hattını da yapalım. Bak, teknisyendik oğlum biz. Biz bu yollara şey gelmedik öyle boş beleş.
Ne yapacaksın? Şimdi ne?
Şimdi saçlarını yapıyorum.
Öyle saç olmaz.
Yani sakin ol. Şimdi saçlarını şöyle şöyle biraz bastıracağım. Çünkü düz saçlı olması lazım. Bakın Halil'in saçları bunlar.
Ama ben saçımı topluyorum yukarıdan.
<laughs> Ay, toplamıyorsun. Evde hep Rapunzel gibisin. Ortadan ikiye de ayırıyor. Liseli kızlar gibi. Hı. Birazcık daha uzun yapayım hatta.
Yeter o kadar saç.
Halil o kadar saç yetmez, saçın o kadar değil. Halil'in saçlarını kestir diyenler video, videonun altına bekliyorum.
Benim o kadar değil saçlarım. Sakalım da var, sakalım da yap.
Ya sakin ol. Yapacağım da. Evet, saçları böyle upuzun. Hatta geçen gün motorda gidiyoruz. <laughs> Saçları Halil'in hep ağzıma girdi. Evet. Sakalını da yapıyoruz şimdi. Bak bakayım. Şimdi ince işler bunlar. Önce bıyık yapıyoruz. Altta top sakal yapıyoruz. Hı. Şurada bir bıyık.
O bıyık mı?
Bıyık işte.
Tamam.
Top sakalına bakayım çenenin altında. Hı. Çenenin altındaki top sakalı.
Gözlerim yok.
Dur, sakin ol.
Gözsüz kaldım.
Aziz Allah, ezan okunuyor. Ezandan telif yer miyiz? <laughs> Komik de.
Hayır, gözlerimi şeyden yapman lazım. Damla çikolatadan yapman lazımdı.
Hayır. Ben bundan yapacağım. Ağzını... Ay, bu da varmış. Ağzını yapmadık. Bu top sakal oldu. Bir tane de ağız yapıyoruz şimdi.
Ağza gerek yok bence. Ağzım siyah olmasın.
Neden ağzın yok mu senin?
Ağzım çok siyah olur ama ağzım. Ha, oldu.
Oldu mu ya? Olmadı gibi.
Ağzım siyah oldu ama yani.
Ağzının hepsi simsiyah oldu. Bundan vazgeçtim.
Bence ağızsız olsun, öyle iyi.
Ağızsız olsun. Evet. Bakın Halil'e benziyor değil mi? Şurası çenesi.
Şöyle yap bence.
Çenesiz ama Halil zaten.
Şöyle diş falan yapabilirsin belki. Ya da kürdanla.
Şöyle biraz gülmeni istiyorum.
Diş protez teknikeri kendi diş yapamıyor. <laughs>
<laughs> Bir de beni yapsın şimdi. Sen de beni yap.
E ben sadece kafamı mı yapacağım böyle?
Halil vüc- vücudunu da mı yapayım?
Vücudum olmasın mı?
Vücudun sadece boynunu yapabilirim. Ne yapayım? Aşağı kadar mı uzatacağım onu?
Vücutsuz mu kalacağım ben?
Aşağı kadar mı yapayım?
Karın kaslarım olmayacak mı?
Karın kasın yok çünkü. Hani yalan söyleme.
Karın kasım var.
Karın kasın falan yok, uydurma. Valla ben de evlenmeden önce vardı. Sonra o baklavalar şekerpareye döndü, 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 gitti. Al sana boyun. <laughs>
Şimdi değişik değişik şekiller yapacağız.
Evet. Şimdi değişik şekiller yapacağız. Oraları her, aynılarını yapacağız zaten. O yüzden video bitince gösteririz. Halil karar verdi, beni yapıyor. Ağzıma bakın şimdi. Ağzımı gösteriyorum size. Bir tane korku filmi vardı. Adını asla hatırlamıyorum. on üçüncü Cuma mıydı? Orada bir tane maske takan bir adam var. Ağzımı aynı ona benzetti.
Ama böyle olması lazım.
Ağzım mı?
Evet.
Teşekkür ederim. Bu arada ben buraya S harfi yaptım. Buraya bir tane şekerpare yaptım. Bu diş asla dişe benzemeyen. Çok da önemli değil sonuçta kurabiye yani. Burada Halil'in e, Michelangelo'su var. E, burada da ben varım. Halil burnuma bir şeyler yapıyor. O ne ya?
Burun aşkı, burun delikleri.
Halil o burundan çok bıyığa benzedi. <laughs> Halil ne yaptın?
Hayır.
Ne biçim burun o?
Bence güzel oldu.
Evet, gerçekten harika bir burnum var. Gerçekten korku filmine benzettim.
Güzel oldu.
Bu, bu aynı sen ama. O kadar sensin ki. Şöyle bir dur, bana bak. Bir de buna bakın. Evet, aynısı.
Ben senin tamamını yapacağım şimdi.
Tamam mı yapacaksın? Hadi bakalım.
Hı hı.
Bir tane motor bisiklet yap. Ay gerçekten çok güzelim. O kadar güzelim ki o aynısı. Evet, şu an şekillerimiz böyle oldu. Bu Chanel çanta. <laughs> Bu bir kedi. Bu ben. Benim son halimi görmüş oldunuz. Halil kafama röfle yapmış. Güya röfleymiş. Burada böyle değişik şekilliler var. Bu benim yaptığım kaplumbağa. Bu da Halil'in yaptığı kaplumbağa. Bence en güzel benimkisi oldu.
Hayır, en güzel benimkisi oldu.
Hayır. Şu anda da bir şey yapıyor ama ne yaptığını anlayamadım. Diyor ki ters dönmüş kaplumbağa yapıyorum diyor.
Piçin birisi kaplumbağayı ters döndürmüş kaçmış.
<laughs> Ay yazık ya, öyle yapıyorlar hayvanlara, çok üzülüyorum. Şimdi Halil onu taklit etmek için böyle bir şey yapıyor ama kaplumbağa o kadar büyük oldu ki bunların pişeceğinden ben emin değilim yani.
Pişer aşkım, neden pişmesin?
Gözleri nerede bu hayvanın?
Ters döndüğü için gözükmüyor. <laughs> Ama diş yapabiliriz belki.
Evet, kalan birkaç tane hamurumuz var. Şurada biraz kaldı. Diyorum ki buzluğa koyalım. Çünkü bir tepsi uğraşamayacağım ikinci tepsi yapmakla valla. Yani bu kadar şekil yeter.
Bu ağzı.
Bıyıklı bir abi olsun bu.
Gerçekten beş yüz altmış yaşında falan bu kaplumbağa belli artık yani. Çok kötü oldu.
Hı.
<laughs> Dünyanın en kötü kurabiye şekli.
<laughs>
Chanel çanta yaptım. Görüyorsunuz değil mi? Çok güzel oldu.
Ben bir de tırtıl, tırtıl yapmak istiyorum.
Evet, en kolay şekil tırtıl zaten.
Nasıl yapacağım tırtılı?
Şöyle yapacağız. Sümeyye'nin S'si gibi işte.
Aa, Halil yapacaktım ben.
Evet. Şuraya bir tane boşluğumuz kaldı. Bir kişilik yerimiz var.
Ona da Halil yapacağım ben.
Onu yapabiliriz. Evet. Onda bakalım nasıl yapacak Halil şeklini.
Nereye yapacağım ben Halil'i?
Şuraya işte küçük bir boşluk var şurada. Onlar piş... Yalnız onları öyle birleştirmezsek çünkü onlar pişince yayılacağı için hepsi birbirine karışacak şekillerin.
Yayılmaz aşkım.
Yayılacak Halil, yumuşak hamur. Bu erkekler hiç dinlemiyor ya. Bakın görürsünüz şimdi yayılacak, hepsi birbirine yapışacak.
Ya ben nereye yapacağım?
Kaplumbağalar olacak su gibi. Şuraya yapacaksın ya, şuraya yap da.
Ben orada sığdıramam ama.
Sığdıracaksın, yapacak bir şey yok. Gel, koca bir kalınlıkta H harfi yaptı. Ya ben kendime ölüyorum ya. Bir de çırpı bacak yaptım. Benim kollarım kalın mı? Yazıklar olsun.
Ne ya? Benzettim işte.
Şunun içerisinde damla çikolatalar var. Şöyle şunları bir dizelim.
Fırına koyuyoruz. on beş dakika pişecek.
Önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırına gönderiyoruz. Halil inşallah yerleştirecek. Bu kalanları da şey yapacağız. Poşetleyip buzdolabına koyacağız. Buzluğa yani. Evet, piştikten sonra görüşürüz. Kahve yapıp yeriz artık. Tadına bakarız. İnşallah tadı güzel olmuştur. Ha, olmadıysa o kadar malzeme çöpe gidecek.
İnşallah. Almış mı sence?
Kurabiyelerimiz. Tadına bakmadım ama Halil'in yapmış olduğu devasa kaplumbağa benim kaplumbağamın yüzünü yemiş.
Kusmuş mu?
Kusmuş gibi.
Hayır, bu daha güzel olmuş.
Benimki daha güzel bence.
Şimdi tadına bakacağız.
Evet, tadım testi yapacağız şimdi. Evet. Bizim kurabiyelerimiz pişti. Şimdi tadım testi yapacağız. Bir yandan da Halil'le ikimize kayfe yaptım.
Oy be.
O nasıl?
Sen hangisini yiyeceksin?
Kayfe nasıl?
Güzel olmuş.
Tamam. Ben şimdi size bir şey göstereceğim. Halil'in yapmış olduğu devasa ters dönen kaplumbağa benim kaplumbağamın gözünü yemiş. O yüzden benim biraz şey olmuş.
Bence güzel olmuş benimkisi.
Ben Halil'i yiyeceğim. Aa, saçı kırıldı. Şöyle göstereceğim.
Saçını neden kırıyor?
Bakın Halil'i yiyeceğim şimdi ben. Ben yerim.
Tadını.
Şimdi başlıyoruz. bir, iki, üç.
Hmm. Bence başarılı.
Kıtır kıtır güzel. Ya da bizimki mi öyle oldu bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Bence böyle olması güzel. Gerekiyordu. Hmm.
Bence güzel olmuş.
Bayağı güzel olmuş.
Hı hı. Şekeri de hafif olmuş. Biz pudra şekerini üzerine toz şeker koyduk ama bence tat olarak falan iyi olmuş.
Toz şeker kullandım.
Biz beğendik.
Demek ki oluyormuş.
Demek ki oluyormuş. Ceyda Kasabalı tarifi tutuyormuş.
<laughs>
Yani ben beğendim.
Ben de beğendim.
Şunu yesene.
Kendi kendimi yiyorum. Hmm.
Çıtır çıtır değil mi?
Bayağı güzel olmuş.
Güzel olmuş, evet, biz beğendik. Bizim yaptığımız tarifler genelde güzel oluyor. Çünkü tam tutan tarifleri genelde deniyoruz. Öyle çok riske girmiyoruz. Çünkü kendimiz de biliyoruz. Eğer o tutmazsa o çöpe gidecek, yenmeyecek. O yüzden yenilebilecek tarzda şeyler yapıyoruz ki bizim böyle canı sıkıldıkça mutfağa gidip atıştırabilelim diye. Biz kurabiyemizi çok beğendik. Eline sağlık, güzel yapmışsın. Halil yoğurma işlerinde iyi demek ki. Güzel olmuş.
Yine benim şaheserim.
Evet, güzel. Yine ben derken geçen sefer.
Birlikte yani.
Geçen sefer benim hiç mi elim değmedi? Neyse.
Tamam, neydi? Birazcık değdi.
Benim koçluğumla, Halil'in e, tecrübesiyle, <laughs> eliyle, amaratlığıyla güzel oldu.
Hamaratlı.
Biz videomuzu burada kapatıyoruz. E, kurabiyeleri beğendik. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, ayrıca kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Sesim de düzeldi bu arada. Halil bir tane ilaç verdi bana. Nuralçı ilacı herhalde. Bir uyuttu beni üf yani. Kaçta yattım? İki buçukta yattım. Dört buçuk beşe doğru kalktım yani.
Ben de hala yiyorum. <laughs>
<laughs>